Cumhurbaşkanımızın başkanlığında bir e, kabine görüşü çerçevesinde hangi bakanlığa kaç kadro ayrılacak e, bütçe imkanları çerçevesinde e, bir karar sürecine bağlı. Ve biz bu K P S S sınavlarının tarihlerini de dikkate alarak çocuklarımızın, gençlerimizin, e, öğretmen adaylarımızın mağdur olmaması için e, elbette imkanları zorlayarak bir takım çalışmalar yapmaya uğraşıyoruz. E, ama bu sanki e, belli de biz söylemiyoruz gibi bir şey bazen e, duyuyorum ama, ama şu anda gerçekten belli değil. Ya belli olması için de e, emin olsunlar çok uğraşıyoruz.
Çok kısa bir zaman demiştiniz. Artık eli kulağında mesela desek <laughs> olur mu?
Şimdi e,
Yeni bir şey demiş olalım.
bir takım şeyler değişiyor. Yani e, bütçe imkanları ve e, genel e, tablo açısından bazı şeyler değişiyor Türkiye'de. Onun için yeniden yorumlanıyor. E, ve bu açıdan da yeni ekiplerle yeni bir takım e, çalışmalar gerekiyor. E, ama gerçekten çok uzamaması için elimizden geleni yapıyoruz.
Peki. Teşekkürler sorularımızı yanıtladığınız için Milli Eğitim Bakanı.
Sağ olun.